Konya'daki, Yozgat'taki kapı kolu yapan ya da otomotiv sanayinde el freni yapan şirkete o kredi hattını kestiğin zaman ülke ekonomisi ciddi şekilde darbe alabilir. Onun için burada benim düşüncem, bak ben K G F'nin Türkiye Cumhuriyet tarihindeki en büyük yanlışlardan birini olduğunu ve dolarizasyon prosesini başlattığını defalarca yayınlarımda söyledim. K G F, Türkiye Cumhuriyet tarihi son yüz senenin tarihi incelendiğinde en büyük yanlışlardan biri olarak orada yerini alacaktır. Ama şu anda öyle bir döneme giriyoruz ki gelecek dokuz ay, bu işletmelerin bir türlü hayatta kalması lazım ve ben bunu enflasyon beklentilerinin aşağı çekileceği bir dönem.
Hı hı.
Evet abi, ben politika faizinde indirim falan beklemiyorum. Ama başka yollardan bu şirketlere, nasıl ihracatçıya başka yollardan, değil mi?
Exim Bank'la şu an veriliyor. Yani ticari krediler altmış beş iken ihracatta Exim Bank kredisi toplam maliyetler otuz beş otuz yedi civarında.
Tabii.
Çok net bir olumlu tablo var o tarafta kredi erişimle ilgili.
İhracatçıda krediye erişimle ilgili hiçbir sorun yok. Ben bu tarafta da adımlar atılacağını T C M B ve B D D K tarafından.
Bekliyoruz.
Bu tarafta Barış, hem bankacılık sektörünün yeniden sermayelendirilmesi, özellikle kamu bankalarımızın, bak Yapı Kredi ne yaptı? Gitti yurt dışında A T bir. Yani bu yeniden sermayelendirme prosesidir. Değil mi? Bak bankacılık sisteminin de buna ihtiyacı var. Biz bu döneme giriyoruz ama kötü bir zamanda girmiyoruz. Girilebilecek en iyi zamanda giriyoruz. F E D faiz arttırımlarının durduğu, dünya likiditesinin ciddi bir şekilde lehimize işlediği, dolar T L'ye bakınca öyle bir şey görünmüyor ama otuz iki yirmi üçte biz şu anda çarşamba sabahı yayını çekerken, ama likiditenin ciddi şekilde iyi gözüktüğü, Türk Varlık Fonu'nun Londra borçlanmasına, Eurobond ihracına yedi buçuk kat talep geldiği bir dönemde bunları yaşayacağız.
Hmm.
Biz Allah korusun dünya likiditesinin çekildiği ve faizlerin yükseldiği bir dönemde bunu yaşasaydık, biz abi İngiltere, Türkiye sekiz sıfır Yaşar Abdülkerim.